Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dün hatırlayacaksınız HTML'in temel elementleri hakkında bilgiler almıştık. En sık kullanılan elementlerle ilgili denemeler yapmıştık. Birkaç alıştırma yapmıştık. Şimdi biraz daha detaya gireceğiz. Bu elementlerin özelliklerini değiştireceğiz. Arka plan rengini, metin renklerini, metin yazı tiplerini, metin boyutlarını ve hatta hizalamalarını değiştireceğiz. Bununla ilgili birkaç örnek çalışma yapacağız. Öncelikle dün yaptığımız çalışmayı bir silelim. Evet. Şimdi bir paragraf yazalım. Biliyorsunuz paragraf için P yazıp Enter'a basıyorduk. Ve bu bir paragraftır diyelim. Evet, dün de görmüştük zaten. Bakın normal bir şekilde paragrafımız çıktı. Şimdi bu paragrafa bazı özellikler kazandıralım. Bu özellikleri verebilmek için HTML ögelerin stilini belirlemek için style komutunu kullanıyoruz. Şuradaki paragraf başlangıç bölümüne geliyoruz. Style yazıyoruz. Zaten dikkat ederseniz kendi kendine çıkıyor. Enter'a bastığımız zaman tamamlıyor. Örneğin arka plan rengini değiştirmek istiyorsak background color kendiliğinden çıkıyor. Visual Studio Code'un böyle bir güzelliği var. Burada isterseniz buradaki hazır renklerden birini seçebilirsiniz. İsterseniz siz kendiniz diyez koyarak kendi kodunuzu oluşturabilirsiniz. Bakın hemen anında çıkıyor renk tonuyla beraber. Ya da dediğim gibi burada hazır renklerden birini seçebilirsiniz. Örneğin brown diyelim. Bakın renk olduğu gibi değişti. Şimdi background color'ı değiştirdik. Yazı tipinin rengini değiştirelim. Yazının rengini değiştirelim. Onun için de ne yapıyorduk? Color komutunu kullanıyorduk. Geldik. Color dedik. Enter'a bastık. Burada da mesela white seçelim. Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi yazımız beyaz, zemin rengi kahverengi oldu. Aynı şekilde font family de seçebiliriz. Onu da isterseniz şuradan şöyle aşağıya indireyim. Yazımız çok da karışmasın. Hemen geldim. Font family seçtim. Bakın burada zaten hazır bazı formlar var. Bunun anlamı şu. Birden çok fazla seçenek var burada. Mesela burada eğer bilgisayarda kayıtlı Courier New font tipi varsa onu kullanıyor. Eğer yoksa normal Courier tipini kullanıyor. O da yoksa monospace'i kullanıyor. Aynı şey diğerleri için de geçerli. İlk baştan bakıyor. En baştaki font varsa onu, yoksa bir sonrakini, yoksa daha sonrakini kullanıyor. Mesela Lucida'yı seçelim. Bakın yazı tipi anında değişti.
Bir sonraki komutumuz ise font size. Onun için de şöyle aşağıya indireyim. Font size diyorum. Burada istersen yüzde olarak verebilirim. Mesela %200 diyeyim. Yazı tipi ona göre büyüdü ya da piksel bazında verebilirim. 200 yüzde şu şekilde göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi yazı tipi büyüdü. Yüzdeyi sonra kullanıyoruz arkadaşlar. Rakam sağ tarafına değil sol tarafına yazıyoruz. Veya 30 piksel de diyebilirim. Bu durumda da otomatikman 30 piksele çıkmış oldu. Evet, son seçeneğimiz ise text align, yani metni hizalama komutu. Onu da yine yazalım. Text align diyoruz. Burada center diyebiliriz. Justify, yani her iki tarafa yaslamasını seçebiliriz. Left diyebiliriz. Right diyebiliriz. Mesela center diyelim. Bakın sayfanın ortasına geldi. Eğer left dersek sola gelir. Zaten default'ta da soldu. Right dersek de yazıyı sağa kaydırmış olur. Evet. Bunlar bizim paragraflarımızda, başlıklarımızda kullanabileceğimiz, stil belirlemek için kullanabileceğimiz özellikler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bunları öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.